Field Techno kanalından hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin bünyesinde bulunan Poco modeli bir tableti, Poco Pad'i, yeni çıkan bir modeli sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu sizlere göstermek istiyorum. Standart sarı ve siyahtan oluşan bir kutu. Ee, daha önce biliyorsunuz Poco'larda genellikle bu renk kullanılıyor. Özellikle kutu olarak sarı veya siyah. Şöyle bir kutumuz çıkıyor ve cihazımız tabii ki burada. Bunlar dışında kutu içeriğini sizlere göstermek istiyorum. Bir adet otuz üç wattlık hızlı şarj desteği ve bir adet de adaptör bulunuyor. Aynı zamanda on bin miliamperlik bir pil desteği var bu görmüş olduğunuz tabletimizin. Onlar dışında arkadaşlar kullanım kılavuzu vesaire. Bir de sim kartı iğnesi bulunuyor bu cihaz için arkadaşlar. Şöyle kutumuzu kapatalım. Kapatamadık da ve bir kenara bırakabiliriz. Şöyle Poco Pad'imizi elimize alacağız arkadaşlar. Sizlere de göstermek istiyorum. Bendeki gri renkte bir Poco Pad. Şöyle bir açma gönderelim. Cihazımızı kurduğumuzda arkadaşlar ilk olarak şöyle zaten kurulumu sizlerle beraber yapacağız. HyperOS desteğiyle bizlerin karşısına geldiğini söyleyebilirim. yüz yirmi hertzlik iki buçuk K'lık bir ekranla geliyor. Zaten burada yazıyor on iki nokta bir inç, yüz yirmi hertz ve iki buçuk K'lık bir ekran. Burada en önemli detaylardan birisi oyun performansını arttırmak adına hem büyük ekranda hem de arkadaşlar on bin miliamperlik pil desteğiyle de gerçekten hani uzun süre, e, kullanabileceğiniz bir cihaz anlamına geliyor. sekiz saate kadar da oyun performansını sağlayabiliyor. Ancak bu tabii ki hani oynadığınız oyunun pil, gereksinim, işte ekran kartının ne kadar yorması vesaire gibi şeyler de tabii ki parlaklıkta bunlarla beraber etkili. Şimdi cihazımızı kuralım ve beraber devam edelim. Şöyle ilk olarak buradan tabii ki ilk önce dil, ondan sonra da konum seçmemiz gerekiyor. Buradan Türkçeyi seçtim. Türkiye seçeneğine tıkladık. Standart aslında kurulum tipleri var arkadaşlar. O yüzden hani çok böyle detaya girmenin bir anlamı yok açıkçası. Bunlar dışında hafıza RAM'den sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. sekiz gigabayt RAM var bu görmüş olduğunuz cihazda. Bunların beraberinde ise on altı gigabaytlık bir, özür dilerim, iki yüz elli altı gigabaytlık bir hafıza geliyor. Kasayı da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Poco kameralarımız bu şekilde. Burada standart yazılar, Made in China, Xiaomi Communication vesaire vesaire ve cihazımız kuruldu. Hala açıkçası hızlı bir şekilde kurulduğunu söyleyebilirim. Bu arada sizlere göstermek istediğim bir küçük detay var. Ee, az önce bir sim kartı, e, aparatı görmüştünüz. Şimdi onu sizlerle beraber deneyeceğiz. Az önce sim kartı iğnesi dedim ancak şöyle Bir çıkaralım. Sizlerle beraber şöyle yakından göstermek istiyorum. Yani herhangi bir sim kartı değil de sadece S D kart yani vesaire gibi şeyler sokmak için, içine doldurabilmek için, yani hafızayı arttırmak için kullanılıyor. Yani yanlış anlaşılıp bundan sonra da hani, e, acaba sim kartı destekliyor mu gibi sorular gelebilir. Ekran kısmında ayarlara geleceğim. İlk önce tablet hakkında poco pad iki yüz elli altı gigabayt olduğunu zaten buradan görebiliyorsunuz. İnternete bağlandıktan sonra bir güncelleme gelecektir. Şu an hani HyperOS bir nokta sıfır nokta bir nokta sıfır, bir nokta sıfır nokta dokuza kadar şu an aktif halde. Ekran kısmına gelmek istiyorum. Maksimum parlaklığı alacağım. Bunların beraberinde de yenileme hızını özele seçip yenileme hızını doksan veya yüz yirmi yapabiliyorsunuz. En akışkanı yüz yirmi şu an fark ettiğiniz üzere bayağı bir değişiklik olduğunu da söyleyebilirim. Cihaz için yüz yirmi hertz iki buçuk K'lık bir ekran var. Gerçekten parlaklık konusunda da çok başarılı. Dolby Atmos bir ses sistemi var. Toplamda bir, iki, bir, iki olmak üzere dört adet. Aynı zamanda üç buçuk milimetrelik bir jack çıkışı var. Bunu çok sıfır yapmışlar gibi. İlk önce biraz garipsemiştim ancak, e, ekran kısmına zarar vermemek için ve tabii ki otuz üç wattlık şarj aleti içinde bir Type-C girişimiz mevcut. Bunların dışında yüz ile kilit açma ve ekran kilidi tabii ki sistemlerinde mevcut. Ekstra olarak diyeceksiniz ki neler var? Tabii ki hem ses sistemlerinin yanında hem de diğer özelliklerin yanında burada en önemli önceliklerimizden birisi tabii ki, e, büyük ekran olması. on iki nokta bir inçlik iki buçuk K'lık bir ekrandan bahsediyoruz. Şöyle dediğim gibi sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bunların dışında arkadaşlar büyük on bin miliamperlik bir pil var. Stereo ses sistemi Dolby Atmos'la beraber dört farklı şekilde de kullanılabiliyor. Bu da ekstra detaylardan biri. Gelelim işlemcisine. yedi S Gen iki mobil bir işlemci var. dört nanometrelik bir çipiyle geliyor. Bu da aslında bizleri oyun açısından hani heyecanlandıran yanlarından bazıları. Biz aynı zamanda arkadaşlar videomuzun ilerleyen kısımlarında bu görmüş olduğunuz modelle bir P U B G testi de yapmak istiyoruz. Özellikle F P S değeri olarak çok merak edilmesi de bizler için avantaj. Burada iki buçuk K'lık ekranımızın net çözünürlük sayesinde hani oyun oynadığınızda da kristal niteliğinde sağlam bir, e, performans sağlıyor. Ekstra olarak da altı yüz nit maksimum parlaklık olması da bizler için iyi. Kıyas yaptığımızda Redmi Pad S E veya Pad altı modelleri, Xiaomi Pad altı modeli on bin inçlik bir ekrana sahipti. Bu görmüş olduğunuz Poco Pad'de ise on iki nokta birlik bir ekran bizlerin karşısına geliyor. Aynı zamanda yüz yirmi hertzlik ekranımızda tabii ki bizlere sunulan ekstra özelliklerden birkaçı.
Bunların yanı sıra mavi ışık sertifikası dediğimiz gözlerimiz için sağlıklı olan bir, e, sistemden de bahsediyoruz. yedi S Gen iki bir işlemci olması, Antutu puanı vesaire dışarıdan bakıldığında çok verimli oluyor. Geniş depolama alanında sekiz artı iki yüz elli altı gigabayt olması da bizlere bir performans sağlayıcıdır. Aynı zamanda az önce göstermiş olduğum aslında sim kilidi, sim kısmı olarak, sim tray olarak adlandırdığımız kısımda ise bir buçuk terabayta kadar genişletebilir bir depo alanı sağlıyor. Dijital alan tabii ki hani daha fazla kullanabiliyorsunuz Google desteği vesaire kullanarak. Ama yine de baktığınızda hani hem oyun oynamak için hem de yüksek bir performans için bizlere destek sağlıyor. Benim tahmini olarak önerim hani iki yüz elli altılık veya beş yüz on ikilik ekstra bir kart taktığınızda, kaldı ki bu hani çok yüksek depolama alanları için geçerli. Rahatlıkla hani beş yüz on iki artı iki yüz elli altıdan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. sekiz megapiksel ön, sekiz megapiksel arka kamera bulunuyor. Wi-Fi altı bir internet sistemi, iki nokta iki x çarpı iki MIMO çift kanallı bir sistem mevcut. yüz altmış megahertz'e kadar da yüksek banttan yararlanabiliyorsunuz. Bu oyuncular için gerçekten ekstra özelliklerden biri daha. Bunların dışında da üç buçuk milimetrelik bir jack girişi bulunuyor kulaklık desteği sayesinde. Tabii ki kablosuz hani şarj aletleri vesaire yeterince günümüzde yer etmeye başladı. Ancak yine de kablo, kablolu oyun oynamak isteyen kişilere veya kablo desteğinden, kablolu kulaklıklardan daha memnun olan kullanıcılar için gerçekten bir, e, ekstra diyebilirim. Ama yine de burada tabii ki tercih sizin. İster kablolu kulaklık, isterseniz kablosuz kulaklık kullanın. Bluetooth beş nokta iki sistem olduğu için de gerçekten yararlı bir biçimde kullanabiliyorsunuz. Standart olarak telefonda paylaşma, yani telefonunuzu ekrana paylaşma gibi özellikler de bulunuyor. Artık hemen hemen bütün cihazlarda böyle bir sistem mevcut. Gelelim tasarımına. Az önce gösterdiğim gibi benim elimde bulunan model gri renkte. İnce ve şık bir tasarım var. Özellikle dışarıdan bakıldığında ise hani gayet, e, kullanışlı duran, bir tık büyük olması belki bir tık kaba duruyor diyebilirim ama hafifliği de çok fazla öne çıktığını söylemek istiyorum. Ekran kısmında bu iki buçuk K'lık güzel ekranımıza Corning Gorilla Glass üç dediğimiz bir, e, ekran dayanıklılığı sistemi mevcut. Aslında daha güçlü bir şey olabilir miydi? Evet olabilirdi, ancak bu fiyat bandına, yani on bin on iki bin T L fiyat bandı aralığında satılan bir, e, tablet için gerçekten başarılı buldum. Sebebi şu: yani, e, Xiaomi firması bünyesinde bulunan cihazlar arasında Corning Gorilla Glass Victus beş veya farklı farklı şeyler bulunmakta. Mesela Redmi Pad S E, Redmi Pad S E serisine hem işlemci olarak hem de, e, ekran boyutu olsun, görüntü kalitesi olsun, yani biri yüz yirmiye biri doksan hertz, yaklaşık yüzde otuz her konuda daha iyi olmasına rağmen Pad S ile arasında aslında çok ekstra bir fiyat farkı yok. Kaldı ki on bin T L, on bir bin T L fiyat bandarlığında satılması da çok büyük bir avantaj. Bunların dışında aslında, e, söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Dediğim gibi hani arka kamerayla ön kamera sekiz megapiksellik kameralardan bahsetmiştim.
En önemli desteğimiz şu. Min tipik olarak on bin, minimumda da dokuz bin sekiz yüz miliamperlik bir pil desteği sağlıyor. U S B iki sıfır, ben hani üç nokta vesaire beklerdim ama yine de Bluetooth versiyonu beş nokta iki olması, işte beş gigahertz veya iki nokta yedi gigahertz, Wi-Fi altı destekli bir, ee, nasıl diyeyim, internet ağ bağlantısı özellikleri olması da bence gayet yeterli. Ekstra olarak dediğim gibi HyperOS bir nokta sıfır nokta bir nokta sıfır var. Ancak güncellemeden sonra şu an bir nokta sıfır nokta dokuz nokta sıfıra geçebiliyor arkadaşlar. Ee, çok fazla söyleyebileceğim şeyler yok. Bu cümlelerimle beraber dilerseniz videomuzun son kısmıyla devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an indirme işlemimiz de tamamlandı. Yaklaşık bir üç beş dakika kadar sürdü. Şu an tamamlanıyor, hatta daha tam olarak bitmedi. Anlık bildirimleri açabiliyorsunuz. Güncelleme tamamlandı. Oyunu tekrardan başlatın diyor. Baştan açılıyor. Bu arada tasarım olarak zaten videomuzun iç kısmında görmüştünüz ama bir tık büyük olması biraz üzücü. Oynarken zorlanacak mıyız diye kafamda bazı soru işaretleri var. Burada bir bağlantı yapıyoruz. Facebook'la bağlanmadı çünkü benim Facebook'um yok. Buradan more dedim. Play Games'e bağlanacağım. Şu an eşleştiriyor. Hem telefondan hem de profilim yok zaten. İsim de çok önemli değil. Oluşturdum. Bu arada indirme süreci boyunca da full parlaklıkta kaldı ve yüzde dört şarjının gittiğini söyleyebilirim. Yetki reddedildi diyor. Bir daha etkinleştireceğim. Devam et. Evet, şu an bağlantıyı gerçekleştirdi. Sesi biraz daha kısacağım. Bu arada ses konusunda çok keyifli bir ses seviyesi çıktığını söyleyebilirim. Yüksek ses seviyesinde rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Şu an kaynaklar derleniyor. Ee, bu arada bir tık yavaş gelebilir. Şu an ilk defa oyunu kurduğum için bu işte derleme vesaire gibi kısımları biraz daha yavaş geçiyor. Ama hani oyun oynarken bir problem çıkaracağını düşünmüyorum. En azından herhangi bir kasma, donma vesaire zaten beklemiyorum. Bunlar dışında oyuna girerken ilk kısımda sadece biraz problemler olacak. Dediği gibi aşağıda bu işlem daha akıcı bir oyun deneyimi, bazı oyun içerikleri önceden yükler diyor. Ondan yana bir problemimiz yok. Ben bu arada maksimum oyun modunda mı yoksa ortalama bir oyun modunda mı oynayacağıma daha tam olarak karar veremedim ama e, bakalım ayarlar kısmında bize hangi verileri sağlayacak. Tabletimize göre olması gereken doğru veri ne?
Hep beraber sizlerle göreceğiz. yüzde yetmiş beşe geldi. Ortalama bir bir buçuk dakikalık bir e, süreçten bahsediyorum. Bekliyoruz şu an. seksen üç. Yavaş yavaş ilerlemekte. Bu arada şarjımı tekrardan kontrol edeceğim. Ee, yaklaşık bu saatten sonraki bütün süreçte e, şarj kontrolü de yaparak ilerleyeceğim. Bluetooth'u yine açık bırakmışım. Onu bir kapatalım. Çok fazla ihtiyacımız yok. Yüklendi ve oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Burada başlatalım. iki dakikalık bir görev veriyor. Bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Aslında atlayabilir miydik? Bir üyelikle girseydik atlayabilirdik. Ancak çok da gerek yok. yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi dört saat vesaire zaten görebiliyorsunuz.
Welcome to P U B G Mobile. Your training is about to begin. You will learn basic.
Burayı biliyoruz zaten.
Drag forward with your swipe the screen with your right hand to control where you're looking.
Hedefe git silah al diyor. Hedef buradaymış. Bu arada hassasiyet ayarı da yapıldı değil ama olsun.
Move, pick up the firearm.
Bu kısmı komple geçmek istiyorum ya. Gerçekten çok zor bu arada arkadaşlar oynaması. Alışmak için bir süre geçmesi gerekecek. Onu net olarak söyleyeyim. Çünkü ben şu an rahat gerçekten oynayamıyorum. Özellikle ekranın boyutundan dolayı. Buradan da görüntü ayarı yapabiliyor muyuz acaba? Grafik, ses. Extreme H D R pek yakında diyor. Ultra H D R lobiden geçebiliyoruz. Olsun. Şuraya bir arkadaş daha atladı. Bu da bizden. Burayı işaretlemiştik zaten. Ses konusunda bir tık daha takviye yapacağım.
Ben bu arada ilk defa telefondan sonra bir tablette bu oyunu oynuyorum. Daha önce belki ee, incelemiş olduğum tabletlerde çok fazla, özellikle oyun tableti olmadığı için tercih etmemiştim ama burada şu an oynamak durumundayım ve gerçekten benim için çok zor. Özellikle bu tarz büyük bir ekran tablette. Ama birini görme konusunda da daha başarılı olabileceğimi düşünüyorum burada. Büyük boyutundan dolayı. Bakalım göreceğiz. Bir de dediğim gibi hop. Kolay oldu. Gene bottu büyük ihtimalle. Şöyle bir tane dev bombası bulduk. Ben sürekli bu ateş etme tuşuna basıp duruyorum elimin altında. Bu arada bu tuşları biliyorsunuz. Hani oyun oynayanlar kendilerine göre dizayn edebiliyorlar. Bizim şu anki amacımız hani oyunu çok iyi oynamaktan ziyade grafik olarak verimliliği ölçüp sizlere sağlayabilmek. Burada bir de iki x dürbün. İyi Allah bereket versin. Buradan keyfimize bakarız biz. Bir de şu alana doğru gitmek istiyorum. Araba da şurada bir yerdeydi.
Bir tane daha içelim. Alanda daralmaya başladı. Ya yüzde seksen kazanacağız oyunu. Çünkü dediğim gibi ilk oyun ve herkes bot. Uzun süreli bir hesabımın olmaması burada biraz etken ama dediğim gibi grafik olarak mesela şöyle az, az ileri zoomladığımızda net bir görüntü bizlere sağlıyor. Performans açısından verimli bir cihaz diyebilirim bu cihaz için. Bir de şuraya gidelim bakalım nasılmış orası da. Büyük ihtimalle alanda bir tık oraya doğru daralacakmış gibi bir his var içimde. Alan biraz daha hızlı daralsa alan şu an çok rahat edeceğiz ama maalesef daha yavaş daralıyor. Aracımıza gidiyoruz. Bu arada yirmi dakikadan biraz daha fazla oldu. Büyük ihtimalle bunun üstüne bir oyun daha girmem ama kısa bir süreli, e, F P S. Bu ayarlardan grafikler, e, düzgünleştirme, güç tasarrufunu kapatalım. Parlaklık standart, dış ekran. Grafikleri otomatik ayarla diyor. Şu an yapabileceğimiz bir şey değil. Buradan akıcılık vesaire ayarlayacağız. Burada bütün modların Aa, Ultra H D R'a değil ama H D R'a geçiyor. Şu an zaten H D R'da oynuyorum. Şu görmüş olduğunuz, bakın şu an fark ettiğim bir, e, şu kısımda küçük bir detay var. Oraya bir, e, drop atıldı oyun tarafından. Drop'a doğru gidiyorum. Orada bir aksiyon olur. Bakarsınız oyunu sonlandırırız orada. Hani ölmezsek tabii. Devam ederiz. Orada hiç problemimiz yok. Bir de düzgün gitmeyi öğrensem şu arabalarla. Ben yalnız bu buradan nasıl çıkılacağına dair hiçbir bilgim yok. Ya dağın etrafından mı dolansak, dağa tırmanır mı bilmiyorum araba. Bir tık tırmandı şu an. Oo, bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum. İyice deliye vurdu oyun kendini.
Şu orta kısımda bir küçük gerginlik var ve birileri var. Bunlar hep takım. Öldü. O da gitti. üç kaldık. Bir tanesi şuralarda bir yerde, bakın gördüm şu an lavuğu. Bunlar büyük ihtimalle bot değil. Çünkü oradan beni isabet almaya çalışıyorlar. Görüyorum çünkü. Oradan da o kadar da değil yani. Botlar bu kadar gelişmiş olamaz. Kapattı kapıyı. Hop açtı, vuramadık. Tamam, bunlar geri zekalı olduğuna göre bota benziyorlar bu arada. Şurada bir tane silahlı bir adam var. Girip çıkıyorlar. Bakıyor.
Gitti. Sonuç ekranına gidiyoruz. Şöyle parlaklığı arttıracağım yine. Sharpshooter. İlk oyunumdu. Evet, belki e, çok verimli değildi benim açımdan. Ama ekranına da yaklaşık hani kırk dakikadır oynuyorum. Alıştım galiba ya. Şunu kapatmak istiyorum artık. Sürekli bir şeylere yönlendiriyor bu. İlk defa oyun oynama işi çok saçma. Sürekli yükleniyor kısmından bıktım. Şimdi ayarlara geleceğim. Buradan bir ayarlara geleceğim. Kontroller, grafik. Grafiği Extreme H D R pek yakında diyor. H D R alıyoruz. Ultra H D indirmemiz gerekiyor. Kare hızı aşırıya aldığımızda ısınmasına ve fazla pil tüketmesine sebep olur diyor. Olsun. Olsun. Bizim için problem değil. Şimdi bir küçük ara vereceğim. Ondan sonra bir de arkadaşlar şu uygulama yüklendikten sonra yüksek ve ekstrem ayarlarda on beş dakikalık bir hızlı oyun atacağım. Bilginiz olsun. Şu Ultra H D'nin yüklendikten sonra devam edeceğiz.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin bünyesinde bulunan Poco serilerinden bir adet tablet arkadaşlar. Poco Pad. Gerçekten tam bir fiyat performans aracı. Aynı zamanda özellikle mobil oyunlar oynayanlara, işte P U B G vesaire gibi oyunları gerçekten severek oynayan kişiler için üretilmiş bir oyun tableti diyebilirim. Gerek Mobile Legends, gerek e, Call of Duty, gerek P U B G gibi oyunlarda gerçekten yüksek performans sağlayabileceğiniz tam bir fiyat performans ürünü. On bir bin T L'lik fiyatıyla ben gerçekten şunu söyleyeyim sizlere. on bir bin T L verip, hatta biraz daha arttırıyorum ama on iki on üç bin T L'ye kadar satın alabileceğiniz en iyi oyun tableti bu görmüş olduğunuz poco pad diyebilirim. Bu ürün hakkında söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.